Geçen cuma Fox T V'de Fulya Öztürk'ün sunduğu Fulya ile Umudun Olsun programına katılan Celal Bilgin, eşi Güldeniz Bilgin'e ait olduğunu öne sürdüğü cinsel içerikli bir video izletti. Öztürk, konuyla ilgili çıkan haberlerin ardından bugün açıklama yaptı. İnternetten tanışıp on sekiz ay sonra evlendiği ve çocuk sahibi olduğu eşini tespit ettiğini söyleyen Celal Bilgin, izlediği görüntülerden sonra çocuğu için D N A testi istedi. Canlı yayına taşınan konuda iddialarını kanıtlamak isteyen Bilgin, sunucu Fulya Öztürk ve diğer konuklara söz konusu görüntüleri izletti. Öztürk'ün "Tövbe yarabbi, sesini kapat, ben izleyemem, bunlar meraklı" dediği duyuldu. Fulya Öztürk bugünkü programda ise olayın ardından çıkan haberlere yanıt verdi. Öztürk'ün yanıt verirken zaman zaman ağladığı görüldü. Konuşmasına konuyla ilgili özür dileyerek başlayan Öztürk, "Ben buralara tırnaklarımla geldim. Hiçbir yerimi açmadım. Hiçbir yerimi ortalara sermeden, hiç kimsenin sevgilisi olmadan sıfır torpille" ifadelerini kullandı. Kazandığım maaşın yüzde beşini harcamışımdır ya da harcamamışımdır ifadelerini kullanan Öztürk, "Siz beni oturduğunuz yerde küçümseyip aşağılayamazsınız" dedi. İsim vermeden kendisini eleştiren eski Fox Haber sunucusu Fatih Portakal'a da yüklenen Öztürk, "Ekmek yediğiniz yere laf edemezsiniz. Siz ekmek yediğiniz yere bile laf ediyorsunuz" iddiasında bulundu. Fatih Portakal gündeme gelen söz konusu program için bu ve benzerlerine program denmemeli, sadece reyting amaçlı, saçma sapan, iğrenç içerikler ifadesini kullanmıştı. Fatih Portakal böyle içeriklere izin verenler de kabahat. Halk bunu izliyor, istiyor demekse ilkesizlik görüşünü ifade etmişti.
Sadece reyting amaçlı saçma sapan iğrenç içerikler.
Buna teşebbüs ettiği anda e, kapıyı göstermesi gerekiyor ona programın sunucusu. Yani nereden bakarsan bak ahlaksızlık, nereden bakarsan bak tutarsızlık.
Tutar tarafı yok yani, evet. Efendim sırada Fatih Portakal var. Gazeteci Fatih Portakal. Eski, eski çalıştığı kanal Fox T V'de Fulya ile Umudun Olsun. Fulya Öztürk'ü ben e, muhabirlik dönemlerini daha çok seviyorum. Çok cabbar, çok başarılı, savaş alanlarında e, halkın arasında çok iyiydi ama şimdi Fulya ile Umudum Olsun programına başladı. Bu programı sert bir dille e, eleştirdi. Portakal e, Celal Bilgin adlı kişi o geçen haftalarda içinde eşinin olduğu iddia ettiği cinsel içerikli videoyu canlı yayında açmasıyla gündeme gelen bir program oldu. E, Fulya ile Umudun Olsun programı. Sadece reyting amaçlı saçma sapan iğrenç içerikler dedi Fatih Portakal. E, Fulya Öztürk'ün sunuculuğunu yaptığı bu program için bu videoda eşini gördüğünü iddia eden Celal Bilgin programa başvurarak çocuğunun D D N A testinin yapılmasını talep etmişti. Bu olay sosyal medyada çok konuşuldu. O görüntüler evet şu anda ama tabii video olarak veremiyoruz ve gündem oldu. E, sosyal medyadan da eleştirdi. Bu ve benzerlerine program denmemeli diyor. Sadece reyting amaçlı saçma sapan iğrenç içerikler. Böyle içeriklere izin verenler de kabahat diyor. Onlar da kabahatli diyor. Halk bunu izliyor, istiyor demekse diyor ilkesizlik. Böyle bir sert eleştirdi Fox T V ve o programı. Ben sadece haberlerde ve sosyal medyada gördüm ama Fulya da çok şaşkınlıkla videoya bakıyordu. Tehlike boyutlarına geliyor artık bu programlar Ali abi.
Şimdi bu program program programdaki o sahneler e, yani gündüz kuşağındaki e, bu reality şovların e, dibine dinamiti koyup patlattı.
Şu anda gösteriyor bu resimde de. Şaşkınlıkla bakıyorlar. Evet.
Çünkü e, burada kişi e, evlen e, internet üzerinden tanışıp evlendiği e, kadının e, çocuğuna D N A testi istiyor.
İnternet üzerinden. Hı hı.
Bunun için yapı, başvuracağı yer Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri.
Evet.
Ama bununla yetinmiyor. Stüdyo geliyor. Stüdyoda vay efendim e, bu eşinin vücudunda çeşitli ameliyat izleri var. E, bu e, porno filmindeki ya da e, pornografi içerikteki kadın işte benim karım, e, gelin göstereyim işte bak diye e, full videoyu gösteriyor.
Karım. Evet. O videoyu gösteriyor.
Fulle ben bakamam diyor. Bu kız bakıyor.
Bu, evet.
E, yani o e, buna teşebbüs ettiği anda e, kapıyı göstermesi gerekiyor ona programın sunucusu.
Şaşkınlıkları şu anda ekranda. Evet.
Yani reyting için e, stüdyoda pornografi izlenip e, sonuç itibariyle e, orada suçlanan bir e, kadın var.
Tehlikeli ama ya, evet.
E, yani o kişinin haklarına e, saygı diye bir şey var. E, bu arkadaş o kadını bulana kadar e, eminim e, porno sitelerinde binlerce video izlemiş de e, kendi karısını bulmuştur. Yani nereden bakarsan bak ahlaksızlık, nereden bakarsan bak tutarsızlık.
Tutar tarafı yok yani, evet.
E, Fatih Portakal az bile demiş. E, ondan daha sert eleştiri e, yapanlar var. Yerden göğe kadar haklılar. Ben bu Fulya için e, Fox'la anlaşmadan günler önce e, ben yazdım, dedim ki ben olsam bu Fulya'ya program yaptırırım.
Yanlış bir karar bana göre, evet.
Benden on beş yirmi gün sonra e, Fox harekete geçti, onu <coughs> ona program yaptırdılar.
Ama böyle bir program.
Şimdi e, buradaki yapılan şeyin haberciliğin hasıyla alakası yok. Bu tamamen e, pornografi. E, yani kişi haklılığını ispat etmek için yüzü görünmeyen bir kadın üzerinden işte bu benim karımdır. O ameliyatları geçiren Türkiye'de belki ya da dünyada bir sürü bir sürü insan vardır aynı ameliyatları olan.
Ameliyat izine göre tespitte, evet.
Onun üzerinden e, adı sanı belli bir kadını e, porno yıldızı gibi göstermek bir ahlak erozyonudur. Ben RTÜK'ün ona gerekli cezayı alır.
Bu ceza alır mı? Onu soracaktım ya.
Alır. Tartışmasız.
Değil mi?
Alması lazım. Almasa da e, RTÜK e, görevini yapmamış olur. RTÜK bu yüzden ceza verince de vay efendim muhalif kanallara ceza yağdırıyor deniyor.
Öyle bir şey denmez ve ortada zaten her şey.
Evet. Göreceğiz.
Yani sonuçta e, hiç kimse böyle bir şeyi tasvip etmez.
Göreceğiz.
Yani ailelerin izlediği, kadınların izlediği, o saatte çocukların olduğu bir saat Ali abi yani.
Evet. Ya arkaya bakar mısın Allah aşkına, bir geri gel.
Evet.
Hayırlı cumalar. Cuma günü oluyor bu.
Cuma günü bir de <laughs> diyor ya.
Cuma günü arkada hayırlı cumalar yazıyor. Biz burada porno seyrediyoruz. Evet, hayırlı cumalar. Yuh yani.
Neresinden tutsan vallahi billahi. Ya ben bu programı e, Fulya'ya yakıştıramadım başından beri. Hani muhabirliğini çok e, takdir ettiğim, takip ettiğim ve e, o özellikle o savaş dönemindeki yaptığı çalışmalarla bence daha başka bir programa yakışırdı Fulya, bilmiyorum ama e, ne olacak programın akıbeti.
Evet. İyi bir ekran karakteri ama e, kredisini çok kötü kullandı.
Evet. Burada kötü oldu.
Yani o e, programın e, belli bir sürecinde yalan konuşanlara bağırıyor.
Evet.
Yani e, şimdi
Böyle programı idare etmek de kolay bir şey değil.
değil.
Bir tecrübe istiyor.
Değil.
Yani bir ilk programı Fulya'nın. O yüzden de biraz bana göre kötü gidiyor.
Evet, gelelim son madde.
Cumartesi günü O Ses Türkiye başladı. Seyrettin mi Ali abi?
Evet. Yok, izlemedim.
İzlemedin mi?